Selamlar YouTube. Bu videonun konusunu şu an aslında tahmin ediyor olmalısın ki zaten girişte başlıktan gördün. Videolarınızda altyazıyı nasıl eklersiniz? CapCut'la otomatik altyazı nasıl kullanılır? Bunların tüm detaylarını öğreneceğimiz dersimize hoş geldiniz. Tabii ki derse başlamadan önce kanala abone olmanızı, bildirimleri mutlaka açmanızı, sosyal medyada beni takip etmenizi, sormak istediklerinizi, önerilerinizi yorumlara yazmanızı bekliyorum. O zaman hazırsan ders başlıyor. Haydi bakalım. Evet, neredeyse tüm sosyal platformlarda çok önemli olan bir konu, videolarımıza altyazıları nasıl ekleyebiliriz ve bu konuda bence CapCut piyasanın en kolay, en hızlı, en efektif çalışan programı diyebilirim. Bence öyle. Şimdi altyazımızı nasıl ekliyoruz? Sol üst köşeden metine tıkladık. Otomatik altyazıyı görüyorsunuz. Konuşma dilimiz seçili ve oluştur diyoruz. Hızlı bir şekilde oluşturdu. Şimdi öncelikle bu efektlere, şablonlara geçmeden önce söylemem gereken bazı şeyler var. Her ne kadar iyi çalışıyor olsa da bazı hataları olabiliyor. Dolayısıyla bizim bu hataları ne yapmamız lazım? Kontrol ediyor olmamız lazım. Altyazımıza tıklıyken bakın sağ tarafta temel kısmında, metinin altında temel kısımda altyazımızı görebiliyoruz. Ama bu kısım bizim daha çok yazı karakterimizi ve animasyonlarımızı seçeceğimiz, seçeceğimiz kısım. Sol tarafta altyazıya tıkladığımızda bakın burada en baştan aşağı doğru altyazılarımızı görüyoruz. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken kısım şu. Bazen sizin konuşmanıza göre bu altyazıyı çevirdiği için program bazı hataları yapabiliyor. Mesela bakın ben burada görüyorum. Aslında tahmin ediyor yazmış. Mesela ediyor demesi gerekiyor. Bunları nasıl düzeltiriz? Şimdi şöyle tıklıyoruz. Bakın sağ tarafta tıkladığım zaman seçtiğim altyazıyı yeşil renge boyadı. Bakın yazı altyazının yanına geldiğimizde de mouse imlecimiz değişiyor. Tıklıyoruz ve düzeltmek istediğimiz yeri düzeltiyoruz. Baş harfi mi büyüteceğiz? Burada büyütebiliyoruz. Ya da bu altyazıyı tamamen yanlış mı çevirmiş? Sağ taraftan silebiliyoruz ya da hemen yanındaki artı butonundan yeni bir yer ekleyebiliyoruz. Bir metin açıp tekrar bakın tıkladığımda zaten timeline'da görüyorsunuz. Yeni bir metin için tekrar altyazı ikonu paylaşıyor. Şimdi ben bunları bir temizleyeyim, toparlayayım. Ondan sonra üzerine konuşalım. Şimdi ben burada eksikleri, hataları düzenledim. Kaldığımız yerden devam edelim. Timeline'da videonuzu genişlettiğinizde bakın ses dosyanıza baktığınızda her konuşmanın üstüne gelecek şekilde neredeyse altyazıyı ayarlamış ama bazı yerlerde ayarlamamış. Burada manuel olarak devreye girebilirsiniz. Mesela
Aslında tahmin et.
bakın aslında deyip boşluk bırakıp tahmin ediyor diyorum ya burada. Bunu isterseniz eğer sizi rahatsız ediyorsa şöyle yapabilirsiniz. Altyazımıza tıklıyken aslında kısmına geliyoruz. Enter'a basıyoruz. Bakın burada o cümleyi aslında biz bölüyoruz. Kesme işlemi yapıyoruz gibi düşünün. Timeline'da da bunu bu şekilde görüyorsunuz. Bakın altyazıyı tam kestiğimiz noktadayız. Burada tam aslında tahmin ediyor. Basılı tutup şöyle kenara kaydırıyorum. O aradaki ses boşluğu kısmında altyazı gözüksün istiyorum ben.
Şu an aslında tahmin ediyor olmalısın ki.
Gibi. Daha sonra mesela biz bu videomuzu konumlandırmak istiyoruz. Büyüklüğünü, küçüklüğünü ayarlamak istiyoruz. Altyazılarımızın birine tıkladık. Oynatıcıda zaten işaretli olarak görüyorsunuz. Sağdaki yuvarlak noktalardan basılı tutup büyüklüğünü, küçüklüğünü istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Altyazının üstünde basılı tutup konumunu ayarlayabiliyorsunuz. Şu alttaki yuvarlaktan sağa veya sola doğru eksenini ayarlayabiliyorsunuz. Ve bu işlemleri yaparken sağ üst tarafa geliyoruz. Metne tıklıyoruz. Bakın burada bir seçenek var. Tüm ana altyazılara uygula. Bu seçiliyken herhangi bir altyazınıza yapacağınız tüm işlemler, tüm işlemler, efektler dahil bütün altyazınıza aynı anda uygulanıyor. Bu çok pratik bir yöntem ama değiştirmek istediğiniz yerler için de bir tüyom olacak. Şimdi videomuzu konumlandırdık. Ben burada düzenlemelerimi yaptım. Gelelim bu videodaki altyazımızı biraz güzelleştirmeye. Şimdi sağ üstte metine geldik. Temeldeyiz. Seçili altyazımızı burada da görüyoruz. Yazı tipine geliyoruz. Burada size tavsiyem şu. Ben mesela bakın bazı altyazıları yıldızlamışım. Bunlar Türkçe karakter desteği olan altyazılar. Bazı yazı karakterlerin Türkçe altyazı desteği yok. Dolayısıyla Türkçe karakterin olduğu bir yerde bozulmalar oluyor. Ben biraz takılıyorum bu işe. Eğer takılmıyorsanız istediğiniz altyazı karakterini kullanabilirsiniz. Benim en çok kullandığım altyazı karakteri bu. Ben buna bir tıklıyorum. Yine burada manuel olarak istersek yazı boyutunu, işte kalınlığını, altını çizebiliyoruz. Büyük küçük harfi ayarlayabiliyoruz. Rengini seçebiliyoruz. Karakter ya da satır arası boşluklarını ayarlayabiliyoruz. Bunları biraz hızlı geçiyorum çünkü metin yazmayla alakalı videomda bunları detaylıca anlatmıştım. Onu da izleyebilirsiniz. Ön ayar stilinde bir yazımıza stil oluşturabiliyoruz. Ben gölgeli, arkası gölgeli yazıları şöyle çok seviyorum. Benim en çok kullandıklarım bunlar. Alta geldiğimizde konumu, ölçeği, yazımızın opaklığını, arka planda istersek vuruşunu, mesela bu fena olmadı. Şöyle biraz daha kalınlaştırayım. Ayarladık. Arka plana geldiğimizde istersek arka plana tamamen böyle bir istediğimiz renkte bir arka plan seçeneği de oluşturabiliyoruz. Bunu istersek arka planın burada detaylarını, işte kenarlarını yuvarlaklaştırabiliriz. Yüksekliğini, genişliğini ayarlayabiliriz gibi gibi bir sürü seçenek var. Hemen altta parıltı var. Parıltı siyahta çok çalışmaz. Şöyle sarıyı seçeyim. Mesela yazımızın arkasına parıltı attı gibi.
Tahmin ediyor.
Bu parıltıyı isterseniz yoğunluğunu arttırabilirsiniz, aralığını arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz, eksenini falan istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Alt tarafta da zaten şu an gördüğünüz gibi gölge işlemi var. Bu gölgenin rengini de seçebilirsiniz, opaklığını, açısını seçebilirsiniz. En altta da kavis var. Çok kullanmıyorum ama görmüş olun. Şöyle isterseniz yazınıza kavis de verebilirsiniz. Bunun dışında videomuza animasyon ekleyebiliriz. Videomuza değil pardon, altyazımıza. Üstte alt animasyona tıklıyoruz. Burada daha önceki derslerde bunu gördük. İç dış, yani altyazının başlangıç ve bitişine ayrı ayrı animasyon ekleyebiliriz. Döngüyü seçebiliriz ya da ekstra altyazıya özel animasyonları kullanabiliriz. Animasyonların üzerine mouse'umuzu getirdiğimizde ne işe yaradığını zaten size kısa bir teaserla gösteriyor bakın. Mesela şunu seçelim.
Tahmin ediyor.
Bakın.
Aslında tahmin ediyor olmalı.
Gayet güzel uyguluyor. Burada seçeceğiniz animasyon çok uzun olmasın. Uzundan kastım şu. Yani çok hareketli bir animasyon seçiyorsanız uzun bir cümleye, uzun bir altyazıya denk getirin. Çok kısa altyazılarda bazen çok iyi çalışmayabiliyor. Döngüye geldiğinizde bakın, görüyor musunuz? Sallanıyor falan, onu seçmişiz ya da şunu seçelim. Çok çok fazla animasyon seçeneği var. Dolayısıyla burada yaratıcılığınızı konuşturabilirsiniz. Altyazı animasyonlarına geldiğimizde de burada farklı animasyon seçenekleri var. Biraz daha karakterler üzerine yoğunlaşılmış animasyonlar. Şunu seçelim. Her konuşmamın olduğu altyazıyı sarıya boyuyor. Güzel, etkileyici. Burada da mesela bir taraf pembe, bir taraf beyaz ve arka tarafa böyle o renklerde bir efekt vermiş. Çok da böyle janjanlı efektlere girmeyi pek sevmiyorum ben ama siz bunları görün. Hareket izleme. Şimdi bu ne işe yarıyor onu görelim. Şimdi burada geliyorum ben. Şöyle bir şuraya doğru yürüyorum. Bu videoya bir tıklayalım. Altyazıya pardon. İzlemeye gelelim. İzlemeye tıkladık. Bakın bir kare çıktı. Bu kareyi ben kendime odaklıyorum. Tam olarak kafamı seçiyorum. Arada bir ip var görüyorsunuz bakın. Bu aslında şu demek. Kendimi, altyazımı kafamın hareketine göre sabitliyorum. Başla diyorum. Burada şöyle bir hata yaptım ben tabii ki size göstermek için hızlı davrandım. Bu hareket izlemeyi tıkladığınızda tüm videoya uyguluyor. Dolayısıyla eğer ki siz sadece o altyazı ve o anki konuşmaya bunu yapmak istiyorsanız videoyu altyazının uzunluğuna göre başından sonundan keserseniz sadece o altyazı ve o videoda hareket takibini yapmış olursunuz. İzleyelim nasıl yapmış. Ben de hareketli olduğum için manyak gibi takip etmiş bakın. Konumunu değiştireyim. Evet, şu an daha iyi oldu. Direkt beni takip etti bakın. Sabit kaldım. Devam ediyorum. Hareket takibi çok iyi çalışıyor. Onun dışında altyazımıza tıklıyken sağ tarafta bakın burada şablonlar seçeneği var. Bunlar ne? Aslında biraz önce gösterdiklerimin kısa yolu. Altyazımıza istediğimiz gibi efekt, animasyon ekleyebiliyoruz ama burada hazır yapılmışları var. Bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü. Ve gene mouse üstüne getirdiğinizde bakın nasıl çalıştığını görebiliyorsunuz. Mesela şuna tıklayalım. İndirdi. Bakın yumuşak bir şekilde açılıyor altyazımız ve renkleniyor. Ama şurada yakaladım ben. Yani bu şablonun yazı karakteri Türkçe karakteri desteklemiyor. Ş'ye geldiğinde bozmuş. Dolayısıyla bunu isterseniz siz manuel olarak şablonu seçtikten sonra Türkçe karakterli bir altyazıyla güncelleyebilirsiniz. Ya da Türkçe karakter destekli bir font bulabilirsiniz. Türkçe karakter destekli bir şablon da bulabilirsiniz. Ama buradaki şablonlar hem çok güzel hem de çok pratik çalışıyor. Tek tıkla kullanıyorsunuz. Başka bir şablon seçeyim, onun üzerinden devam edelim. Mesela şunu seçelim. Bunun da büyük ihtimal Türkçe karakteri yoktur.
Evet, yok. Ama dikkat ederseniz TikTok'ta, Instagram'da insanlar çok fazla dikkat etmiyor bu işe. Ben biraz takığım demek ki. Bakın Ö'ler, Ü'ler, Ş'ler, I'lar gitmiş. Neyse. Efektlere geliyoruz. Şablonumuzu seçmiştik. Şablonun hareketi, konumu hoşumuza gidiyor ama buradaki bu siyah beyaz font hoşumuza gitmiyor. Burada efektlere geldik. İstediğimiz bir efekte şuna tıklayayım. Direkt değiştirdi. Hangi efekti seçerseniz yazı karakteri ve şablonun animasyonuna dokunmadan istediğiniz efekti burada uygulayabilirsiniz. Ve tek tıkla. Çok hızlı çalışıyor. Bu ara tabii yılbaşı Noel arifesi olduğu için hep onunla alakalı şablonlar var. Efektler var daha doğrusu. Gayet güzel ve yanlışlıkla da olsa bakın şunu favoriledim. Burada beğendiğiniz, sık kullandığınız ya da kullanmayı düşüneceğiniz efektler varsa şöyle tıklarsınız. Aa bu güzelmiş dersiniz. Sonra buradan favorileyebilirsiniz. Şimdi en başa geri döndüm. Burada şöyle bir taktik vermek istiyorum. Şimdi biz tabii ki bu yaptığımız işlemleri tek tıkla yaparken biliyorsunuz şurada bakın tümüne uygula seçeneği var. Tümüne uygula seçeneği olduğu için bütün altyazılarımıza aynı efekt, aynı yazı, aynı boyutu uyguluyor. Ama biz bazı altyazılarımıza farklı efektler, büyüklükler, animasyonlar eklemek istersek yapabilir miyiz? Tabii ki. Neden yapmayalım? Ben şu, evet, videolarınıza altyazıyı kısmındaki videomu farklı bir font ve büyüklükte yapmak istiyorum. Altyazımıza tıklıyken bakın tüm ana altyazılara uygula seçeneği var. Buna tıklayıp kaldırıyoruz. Daha sonra ben bunu biraz şöyle büyütmek istiyorum. Efektlere geleyim. Buna da böyle bir efekt koymak istiyorum. Animasyona geleyim. Başlangıç animasyonumda şu olsun. Tamam mı? Bakalım. Bakın diğer altyazılarım ilk ayarladığım haliyle kaldı. Fakat bu değişti. Burada içeriğinize, kurgunuza göre bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Gelelim metin okuma kısmına. Burası ilginç çalışıyor biraz. Şimdi altyazılarınızı isterseniz seslendirebiliyorsunuz da. Kalın erkek sesi.
Bu videonun konusunu şu an.
Gördünüz mü? Şimdi kalın erkek sesini seçtim, oluştur dedim. Buraya bir ses dosyası attı. Bu ses dosyası aslında CapCut'ın yapay zeka ile oluşturduğu bir ses.
Bu videonun konusunu şu an.
Bu sese gayet tanıdıksınızdır. Çok fazla kişi kullanıyor bunu. İsterseniz yapay zeka üzerinden ses dosyası oluşturup metin üzerinden, burada isterseniz ses değiştirici üzerinden karakterin sesine de ufak tonlar ekleyebilirsiniz. Mesela eko ekleyebilirsiniz
Bu videonun konusunu şu an.
gibi. Eğer bunu çok merak ediyorsanız bununla ilgili başka bir videoda çekeriz ama görmüş olun. Bizim konumuz şu an altyazı. Düşünüyorum başka altyazı ile ilgili temelde anlatmadığım bir şey kaldı mı diye. Sanırım yok. Umarım video hoşunuza gider. Videoyu beğeniyorsanız beğenmeyi, kanala lütfen abone olmayı ihtiyacım var. Abone olun. Sorularınızı, isteklerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bildirimleri mutlaka açın. Haftada en az iki üç tane video atıyorum CapCut'la ilgili. Kendinize iyi bakın. Ha bir dakika, sosyal medyadan da beni takip edin. Tabii orada da Reels Meels çekiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki eğitim videosunda ya da yeni başka değişik içerikli videolarda görüşmek üzere.